Misland Kayaşehir'de yeni bir yaşam sizi bekliyor. Elazığ'ın en sağlam zeminlerinden ve en manzaralı yerlerinden biri olan Misland, her ihtiyaca uygun konut, ofis ve dükkanlarla size yepyeni bir yaşam sunuyor. 26 dönüm arsa üzerinde yükselen Misland Kayaşehir'de tapuları hazır ve yapısı bitmiş Misland Kayaşehir İş Merkezi 71 mağaza ve 20 ofisle iş dünyasının kalbi olacak. Şehre nazır manzarasıyla 4 katlı 4+1 daireler, tamamı 2+1 dairelerden oluşan Misland Panorama konutları ve şehri adeta bir teras gibi gören 3+1 kaya teras konutlarıyla iş, yaşam ve sosyalliği bir araya getiriyor. Yanı başınızdaki iş merkeziyle alışverişin keyfini çıkarırken geniş yeşil ve sosyal alanlarıyla günün yorgunluğundan kurtulacak 600 araçlık otopark imkanıyla trafik stresi yaşamayacaksınız. Güvenlikli ve kontrollü girişe sahip Misland Kayaşehir'de kendinizi ve sevdiklerinizi her zaman güvende hissedeceksiniz. Yeni eviniz Misland Kayaşehir'de sizi bekliyor. Hayallerinize doğru bir adım atın ve yeni bir yaşamın kapılarını bizimle birlikte aralayın. Siz de Misland Kayaşehir'den uygun ve esnek ödeme seçenekleriyle konut, ofis veya dükkan sahibi olmak istiyorsanız Misland'a gelin, Kayaşehir projemizi yerinde inceleyin. Ayrıntılı bilgi için telefon ve WhatsApp hattımız 0850 55 147 55. Misland Kayaşehir. Yeni bir yaşam.